Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle dışarıda bir daha ne alırım ne yerim dedirtecek lezzette ev yapımı tavuk döner tarifi paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce lezzetli ve farklı tarifler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tarifimiz için ilk olarak geniş bir kaseye 1 kilogram pirzolalık tavuğu ekliyoruz. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı salça, 5 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 adet rendelenmiş soğanın suyunu ekleyip iyice elimizle yoğuruyoruz. En az 5 dakika bu işlemi yapıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra en az 2 saat olacak şekilde buzdolabında dinlendiriyoruz. Dinlendirdiğimiz tavuklarımızı dolaptan çıkardıktan sonra bir kere daha karıştırıyoruz. Ve daha sonra tezgaha serdiğimiz streçin üzerine tavuklarımızı diziyoruz. Tavuklarımızı sıkı bir şekilde sarıyoruz streçle. Ve daha sonra en az bir gün buzlukta bekletiyoruz. Yarım saat öncesinden dolaptan çıkarıp tavuk dönerimizi ince ince doğruyoruz. Dönerimiz çok pratik ve kolay bir şekilde ince ince doğranıyor gördüğünüz gibi. Tavamıza 4 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip tavuklarımızı pişirmeye başlıyoruz. Dönerlerimizi arada karıştırarak her yeri eşit pişecek şekilde pişirmeye devam ediyoruz.
Dönerlerimiz kızardı. Tabii ki kalan sosu dökmüyoruz. Evde ekmek varsa bu sosa mutlaka sürüyoruz. Dürüm şeklinde de tüketebiliriz. Bütün tavuk dönerimizin yanında servis edeceğimiz her şey hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu izleyip faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.